Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir haftadan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Lavrio Kolossos Yunanistan Ligi basketbol karşılaşması, FMP Beograd Megalex Adriyatik Ligi'nden bir basketbol maçı ve Avrupa Şampiyonası elemeleri B grubundan Yunanistan Hollanda, Avrupa Şampiyonası elemeleri J grubundan İzlanda Liechtenstein karşılaşmaları yer alacak. 2 kupon 4 maç diyeceğiz. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Maçların sayısı kuponların sayısı değil, önemli olan kazanmak arkadaşlar. Evet, ilk maçımızla başlayalım. Önce basketbol maçlarını konuşalım, ardından futbol karşılaşmalarına geçelim. Lavrio Kolossos karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 20.15'te başlıyor bu mücadele. Yunanistan Ligi'nde Lavrio çıktığı tek maçı kazanırken Kolossos da benzer şekilde çıktığı ilk maçtan galibiyetle ayrılan taraf olmuştu. Lavrio AEK deplasmanında zorlu bir deplasmanda 93-98 kazandı. Kadrolarında tanıdık simalar, iyi oyuncular, kalitesi yüksek isimler mevcut. Javier Castaneda 26 sayı 2 rebound 2 asistle bu sezon patlayacağının sinyallerini şimdiden verdi. Khalid Moore var bu takımda. 19 sayı 8 rebound 4 asistle o da mücadele etti. Onun yanı sıra Marcus Thornton, o da bu mücadelede 17 sayı 1 rebound 5 asistlik bir performansla oynamıştı. Diğer tarafta Kolossos cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya İlk hafta Peristeri'ye karşı, yine basketbol kültürü olan bir takıma karşı zorlanarak da olsa kazanmayı bilmişlerdi. 104-93 kazanmışlardı. Bu mücadelede Tyler Polley'nin 19 sayı 5 reboundunun yanı sıra dikkat çeken performans tabii ki London Parents Junior'dan gelmişti. Bahçeşehir Koleji formasını da daha önce giyen oyuncu 14 asistle maça damga vuran bir performans kaydetti. Bunu 9 sayı 3 reboundla da süslemeyi başarmıştı. Luka Brajkovic, bunun yanı sıra Paul Jorgensen ve Utomi gibi oyuncuları da yine önemli skor katkıları, çift haneli skor katkıları vermişti. Dar rotasyonla oynayan, tempoyu seven ama oyuncuları doğal olarak yorulduğu için savunmayı geri planda bırakan bir takım Kolossos. İki takımda da hücum potansiyeli yüksek isimler mevcut az önce de bahsettiğimiz üzere. Hal böyle olunca toplam skorda üste yönelelim derim. 161.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. 161.5'tan üst denenebilir. İkinci maçımıza geçelim. Adriyatik'e gidiyoruz. FMP Beograd Mega karşılaşması Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak.
FMP Beograd Adriyatik Ligi'nde çıktığı ilk iki maçta bir galibiyet bir mağlubiyet aldı. Mega ise 2 haftayı galibiyetsiz geçmişti. FMP Beograd cephesinden bakacak olursak 2 haftada Krka'ya önce evlerinde kaybettiler, ardından Cibona Zagreb deplasmanında kazandılar. Tam tersi olması beklenebilirdi. FIBA Şampiyonlar Ligi önelemelerinde de Varese'ye kaybettiklerini hatırlatalım ki başa baş bir oyun ortaya koymuştu FMP Beograd. Kazandıkları Cibona Zagreb mücadelesinde 93 sayı üretirlerken Hugo Besson'un 22, Aleksa Stepanovic'in 21 sayısı vardı ki Partizan menşeli bir oyuncudur Stepanovic. İyi bir isim. Bu takımın kaliteli oyuncularından birisi. Nate Watson yabancı rotasyonundaki önemli oyuncularından birisi. Yine Jordan Walker her ne kadar ilk maçta 3 sayıda kalsa da potansiyeli yüksek, kaliteli bir oyuncu aslında. Yani bu seviyeler için kaliteli. Tabii Euroleague, Euro Cup seviyesinde bir oyuncu değil ama bu seviyeler için, Adriyatik'te orta seviye takımlar için kaliteli diyebileceğimiz bir isim. Diğer tarafta Mega cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Mega ilk iki maçında kaybetmişti ama başa baş, dişe diş performanslar sergilemeyi başarmışlardı. Güçlü Ljubljana'ya 89-87, Borac Cacak'a, Obradovic'in memleketinin takımına 89-90 mağlup olmuşlardı. Borac Cacak karşısında kaybederlerken Nikola Topic'in 28 sayı 3 rebound 8 asist ve Uros Plavsic'in 15 sayı 14 reboundluk etkili performansları galibiyete yetmedi çünkü. Bakın ikinci bir asist katkısını bulamadılar ve çok fazla top kaybı yaptılar bu karşılaşmada. Bunun yanı sıra Malovec'ten hiç skor katkısı alamadılar ki Malovic hücumda verimsizliğinin yanı sıra işin savunma kısmında da aksadı diyebiliriz genç oyuncu bu mücadelede. Bu takımda dikkatlerinizi çekebilecek ileride bir isim var ki o da zaten ülkemizde yakından tanıdığımız genç yeteneğimiz Ömercan İlyasoğlu. Ömercan İlyasoğlu 2020-2021 sezonunda Tutku Açık o zamanki adıyla Frutti Extra Bursaspor'un başındayken süre alıyordu. Rotasyonda önemli bir oyuncu halindeydi. Ama sonrasında işte Anadolu Efes serüveni, Anadolu Efes'e dönüşü, çok beklenildiği gibi geçmeyen Beşiktaş serüveni ve bu sezon Mega formasıyla yeniden yıldızını parlatmak istiyor. Ya ülkemizde kaybolup gidecekken Adriyatik'e giden ve yeniden parlayan oyunculara tabii Okben Ulubay'ı sayabiliriz. Buralara örnek sayabiliriz. Ama Ömercan İlyasoğlu onlardan biri olacak mı? Bakalım, bence sezon içerisinde Mega'nın rotasyonunda önemli süreler alacak ve dikkat çeken bir isim haline bürünecek Ömercan İlyasoğlu. Kariyerinde bir patlama bekliyoruz. Ben bu maçta da yine üste yöneleceğim. Taraftan uzak durup 171.5 varım. Evet, biraz uçuk kaçık yüksek görünüyor. Bu kadarını beklemiyordum ama üst orta güvenle denenebilir.
Gelelim Avrupa Şampiyonası elemeleri karşılaşmalarımıza. Yunanistan, Hollanda ve İzlanda Liechtenstein karşılaşmaları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Yunanistan-Hollanda maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 21.45'te OPAP Arena'da oynanacak bu mücadele. Yunanistan B grubunda 6 maçta aldığı 4 galibiyet 2 mağlubiyetle 12 puan topladı ve şu anda maç fazlasıyla Hollanda'nın önünde. Hollanda 5 maçta 3 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Yunanistan'ın takibindeler Avrupa Şampiyonası'na gitmek için. İki takım arasında oynanan ilk maçı Hollanda 3-0'lık skorla kazanmıştı. Aslında Hollanda'nın şu anda geride kalmasının temel nedenlerinden birisi fikstür diye nitelendirilebilir. Yunanistan Fransa ile oynayacak. Oraya bir mağlubiyet yazabiliriz. Hollanda bu maçı kaybetse dahi ikili averajı alması onların tur atlamasına yetecektir ki İrlanda ve Cebeli Tarık'la oynayacaklar. İlk maçı da Yunanistan'a karşı 3-0 kazandılar. Aslında puan tablosundaki gibi değil yani her şey. İşler biraz daha Hollanda lehine. Bu maçta Yunanistan'ın açık oynamasını bekliyorum ben hal böyle olunca, ama Hollanda'nın kalite olarak çok daha ağır bastığını düşünüyorum. Maç sonucu 2 beklentim mevcut. Hollanda kazanarak işini şansa sonraya bırakmaz. İzlanda-Liechtenstein karşılaşması Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak bu mücadele. İzlanda bu Avrupa Şampiyonası elemelerinde beklentilerin altında kaldı. Son dönemlerin popüler takımları gerek taraftarlarıyla gerek kadrolarıyla gerek oyun sistemleriyle İzlanda 7 maçta 2 galibiyet 1 beraberlikle 7 puan toplayabildi ve artık gruptan çıkma şansları mucizelere kaldı. Liechtenstein zayıf halka 7'de 0 yaptılar. İzlanda'nın seyircisi önünde en azından mutlu edeceğini taraftarını iyi futbolla bol gollü bir galibiyetle bu maçtan ayrılacağını düşünüyorum. Şöyle bir bakacak olursak 2.5 üst, 3.5 üst, 3.5 üst 1.53 denenebilir diyorum. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.